Merhaba arkadaşlar, bugün e, insan varlığından ve insan teknolojisinden bahsedeceğim. İnsan üç boyuttan oluşmuştur. Zihin, beden ve ruh. Beden bizim atomlardan oluşan bir e, enerji alanımız. Zihinse ruhun dünyalara, e, dünya boyutuna gelip e, biriktirdiği bilgi, birikim ve deneyimler alanı ve subjektif bir algıya sahip. Ruhsa aslında her şeye tarafsız bakabilen, her şeyi olduğu gibi kabul eden ee, ve aslında e, alt alemdeki bilgileri üst aleme e, çekmek için burada Allah'ın vasıtasıyla var olan ışık varlık. Yani bilgisi e, bu boyutla sınırlı değil, diğer boyutlarda da, yani diğer boyutlar hakkında da e, bilgi sahibi. E, yani zihin dünya kütüphanesi dersek, e, ruh da tüm varlığın, tüm kainatın kütüphanesini, bilgisini ve deneyimini taşıyan varlık. E, o varlık da bir zerre. Şimdi bizim alt alemlerde bulunma sebebimiz beden vasıtasıyla zihin ve ruhu kullanarak buralarda e, oluşan bilgi ve deneyimleri bizden daha üst boyutlarda bulunan e, varlıklara ve yaratıcıya e, aktarmak. E, ve e, biz bu aktarımı yapacağımız sözüyle buraya geldik. Ben şu an hangi bedene sahipsem o enerji alanım benim yaratıcıya gerekli bilgi ve deneyimleri aktaracağım alan. Ve bu enerji alanı bir atomdan oluştuğu için yapısal olarak daha küçük parçacıkları tabii ki var. Artık kuantum e, fiziği vasıtasıyla çok daha fazlasını algılayabiliyoruz zaten. Ama ben o kadar derine girmeyeceğim. Bizim bahsettiğimiz bu beden alanı aslında bunu görselleştirmek için bu şekilde söyleyeceğim. yüzde yüz vakıf olduğum bir şey değil çünkü bu. Artı ve eksi kutuplardan oluşan bir alan. Yani biz e, bedende bu artı ve eksi kutuplar vasıtasıyla bazı deneyimler yaşıyoruz. Eğer ki biz bu deneyimi tamamen zihinsel ve bedensel algımızla algılarsak, e, hayatımızda bir şeyleri var etmek, e, istediğimiz şekilde gerçekleri şekillendirmek çok zor olacak. Çünkü zihnin kütüphanesi inanılmaz küçük. Ee, zihin e, ruha göre çok az bilgiye sahip ve bilgisi sadece bu dünya alemiyle sınırlı. Ama ruh e, bu dünyadan özgür bir varlık. Sadece biz beden içinde olduğumuz için çok fazla e, belki dünyalık hissediyoruz ama ruhumuz aslında her an e, çok daha fazla boyutta zaten varlığını sürdürüyor. Yani zihinden çok daha gelişmiş bir ışık varlığı ruh. Dolayısıyla biz ne zaman ki beden ve zihin algımızla beraber ruhumuzun da bu dünyada ne üzerine var olduğunu e, anlarsak, ne zaman bunu anlarsak ve e, ruhumuzun e, yaşamaya çalıştığı yolda yaşarsak, işte o zaman çekim yasasını da hayatımızda var etmek istediğimiz her şeyde en mükemmel şekilde yaratmaya başlıyoruz. Çünkü zihin algımızla yaratmaya çalıştığımızda aslında oradaki bedendeki enerji alanını doğru kullanıp doğru bir deneyimle yaratıcıya aktaramamış olacakken, ki burada yaratım yapmamız kimin, e, kim için mantıklı ya da yararlı olacak? Ruhumuzla e, bu alanı yönettiğimizde, burada hani üç boyutumuz ayrılsın diye anlatmıyorum. Sadece boyutları e, ayrı ayrı değerlendirirsek nasıl bir şey ortaya çıkıyor onu anlamak için bu şekilde anlatıyorum. E, ruhumuzla seçim yaptığımızda o alana dokunup e, seçimlerimizi ışık varlığımız vasıtasıyla yaptığımızda kütüphane çok geniş, e, çok daha bilge, çok daha farklı boyutlarda yaşıyor. E, bu dünyada ve diğer alemlerde yaptığı bazı planlar var. Bununla yaşarsak da kendimize en yararlı olacak çekim yasasını en doğru çalıştırabileceğimiz, en yüksek yaratımı yapabileceğimiz bir alana geçiş yapmış oluyoruz. Çünkü bu alanda biz gerçekten deneyimleri en doğru şekilde yaratıcıya aktarmış oluyoruz ve diğer varlıklara, tüm aleme ancak bu şekilde bir e, katkı olabiliyoruz.
Yani bizim e, en temelde yapmamız gereken şey çekim yasasını hayatımızda harekete geçirmek istiyorsak, bunu çok net bir şekilde görmek istiyorsak, çünkü her daim aslında çekim yapıyoruz. Şu an siz beden, zihin e, ve ruh algısında neyseniz ona göre bir sürü çekim yapıyorsunuz. Yani çekim yasası her daim var. Ama siz bunu hayatınızda istediğiniz şekilde gerçekleştirmek istiyorsanız öncelikle e, zihin vasıtasıyla e, bedeni yönetmeyi öğrenip, yani küçük kütüphanenizde bedeni yönetmeyi öğrenip en nihayetinde e, ruhunuz vasıtasıyla, yani varlığı en büyük kütüphaneden gelen e, ışık varlığı vasıtasıyla hayatı yaşamaya başladığınızda bu sefer zaten en ideal hayatınızı isteseniz de istemeseniz de yaşayacaksınız ki burada e, daha yüksek boyutlara e, ulaşabilirseniz ki bu da e, tam teslimiyet halidir. O zaman da zaten e, bu dünyada yaşayabileceğiniz en ideal hayatı yaşamış olacaksınız. Ki e, belki de bu dünyada yaşayabileceğimiz en ideal hayatı yaşamak için gelmemiş de olabiliriz. Mesele bu da olmayabilir. Şimdi anlatacağım şey, çekim yasası yapıyoruz, olumlama yapıyoruz, işte hayal kuruyoruz, gelsin istiyoruz. İşte neden bazıları oluyor da bazıları olmuyor? Bu tamamen bizim enerji alanımızla ilgili. Bedende taşıdığımız ne? Zihinde taşıdığımız ne? Bilinçte taşıdığımız ne? Ve tüm bu taşıdıklarımız ne kadar e, en yüksek bilinçle rezone halde. Buna göre bir hayat e, şekillendiriyoruz. Buna göre deneyimler yaşıyoruz. Yani e, evet, çekim yasasını her an hayatınızda kullanabilirsiniz. Bilinçli ve bilinçsiz bir şekilde. Ama bu da yine sistemlere bağlı. Yani keyfi bir şekilde çalıştırdığımız bir e, yasa değil. Diyelim ki e, bunu çok kullandım, yine aynı şeyi kullanayım, fark etmez. Aklıma o geldi çünkü. Siz bir şekilde hayatınızda kıskançlıkla sınanıyorsunuz diyelim. E, siz bununla sınandığınızda enerji alanınız, enerji alanınızda, bilinç alanınızda e, buna yönelik bir alan oluşturuyorsunuz ve bu alan e, kendi varlığı neyse bununla ilgili bilgi ve deneyimleri karşınıza çıkarıyor. Yani e, siz alanınızda bunu taşırken her şey mükemmel olsun, her şey mükemmel ilerleyecek, hadi uçuyorum, kaçıyorum deseniz de o şekilde olmayacak. Neden? Çünkü siz o alanla muhatapsınız. Siz e, eğer ki şu an bununla sınanıyorsanız bir şekilde bu alanı dönüştürüp bu alanda aslında ne var, bu alan özünde ne, bunu e, yaratıcıya aktarmak durumundasınız. Farkındalığa bu noktada gelmek durumundasınız. Tamamen e, yani aslında ruh, beden, zihin bu üç boyutta tamamen farkında olduğumuz halde aslında e, biz en yüksek yaratımı, en ideal hayatımızı e, yaratıyoruz. E, en baştan beri aslında anlattığım her şeyi şu sebeple anlattım. Çekim yasası nasıl çalışır? Bu sebeple anlattığım e, şeylerdi. Şimdi birazcık daha e, içeriye başka konuları da katarak e, detaylandıralım. E, bu şekilde bir ilerleyelim bakalım.